Her şeyi böyle kendisinin veya insanlara kendi fikirleriyle veya kendi bakışlarıyla anlatmaya çalışıyorlar. Aslında bu gerçekten ne komünistliktir ve ne de Allahsızlıktır ve ne kitapsızlıktır ve ne ateist olmaktır. Bu en adi, en alçak şey neyse odur. Yani ben bunu böyle görürüm. Bunu ben küfür şeyinde söylemiyorum. Yalnız yani gerçekleri elinden geldiği kadar saklıyor. E işte ne diyor? Yani ben ilk önce onun söyledikleri yalanları şey ediyorum. Diyor ki annesi tarafından akrabaları vardı diyor. Tabii ki öz dayıları. Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem. Sonra diyor Beni Thakif'e gittiğinde orada işte böyle bakmışlar ve demişler ona senden başka kimse yok muydu? Peygamber olsun diye Allah subhanahu teala seçsin diye şey. Bakın bu da yalan. Çünkü Benu Thakif öyle söylemedi. Benu Thakif dediler ki biz Mekke'deki Kureyşlilerle işte Mekke'deki olan ticaretimizi şeyimizi biz hiç tehlikeye şey edemeyiz. Ve o 10 günün sonunda hani giderken doğru orada şey ettiler. Hani taşladılar. Şimdi ben doğrularda değil, ben yanlışlarda veya yalanlarda hani şeyleri sırasını geçmemek için şey ettim. Yalnız onun anlattıklarını size anlatırım. Yanlış olan, yalan olan şeylerini. İşte ondan sonra hani demiş bunu Kureyş bilmesin, Mekkeliler bilmesin. Tabii ki o da bir yalan. Kendisi isterse okusun, isterse hani biz bu rivayeti yani aslında Ehli Beyt'ten duyarsak bundan bambaşka farklı duyarız. Ama kendisi de üzerine koyuyor veya eksiltiyor. Yani bazı yerde üstüne koyuyor, bazı de eksiltiyor. Sonuçta yalan yalandır. İşte ondan sonra şeyi diyor, Addas'ı anlatıyor. O üzümü getiren Hristiyan şeyi. Diyor öyle bir diyalog geçti aralarında. Ay sen peygambersin bunu şeyde. Şimdi ben olayı hepsini anlatacağım. Bakın orada da yalanı şudur. Onu getiren çocuk, gerçek çocuk değilsem genç çocuk.
Gerçekten her anlamıyla etkilenir Muhammed'den sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem. Ve kendisi de hani anlattığı gibi değil yani şeyin. Yok işte <laughs> böyle gülerek anlatıyor, şey ediyor. Ulan biz sizin kiminizle dalga geçmişiz? Siz bizim en önemli şahsiyet bizim hayatımızda. O da Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem dalga geçiyor ya. Ayıp değil mi? Yani her neyse işte ondan sonra dediğim gibi şeyden diyor, ilk gidişi Taif'e, oraya gidip orada güç toplayacak. Asla alakası yok. Gücü için oraya gitmedi. Şimdi dediğim ya, şimdi anlatacağım size bütün olayını. Ve Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem hani dedi ya Mekke'ye dönecek yüzü yok. Zaten Müslümanlar artık Mekke'de değildi. Müslümanlar o zaman Mekke'de değildi. Mekke'nin şeyine, dağın eteğine kovmuşlar. Ya bunlar, bakın gerçekten bunlar hepsi hem yalancı hem gerçeği çarpıtıyorlar ya. Yani hiç de utanmadan ya. Hiç de utanmadan. Yani biz haklı çıkalım. Mesele haklı çıkmak değil. Mesela doğrusu neyse o. Cevap da verdiğinde ah şimdi bak böyle diyorlar, şimdi böyle diyecekler, şimdi böyle diyorlar. Dediğim gibi yani affedersiniz, bunların bu konuşanları, bu programlarda olan, işte bu sosyal medyada olan gerçekten ne insanlıkla ve ne erkeklikle, bunu açıkça böyle burada söylüyorum, ne de erkeklikle ve ne de yüreklilikle hiçbir alakaları yok.